Elhamdülillah bugün Mekke-i Mükerreme'de teravih namazımızı tamamladık. Yavaş yavaş arabaya doğru gideceğiz. Mekke biraz koşturmacı oluyor. Cidde ile Mekke arasındaki yolculuktan kaynaklı. Ama elhamdülillah her şey için değer. Ramazan rahmet ayı, bağışlanma ayı, mağfiret ayı. Bundan dolayı Rabbimin affına, mağfiretine sığınıyoruz. Erken gelindiği zaman buraya da sivil olarak girilebiliyor Abdülaziz kapısından. Şuradan bir zemzem içelim, daha sonra devam edelim inşallah.
Esselamu Aleyküm.
Üzerimizden ihram elbiselerini çıkartmadığımız için Kabe-i Muazzama'nın içerisinde rahat görüntü alabiliyorum, dolaşabiliyorum. Normalde sivillerin sivil kıyafetle içeriye almıyorlar biliyorsunuz. Bütün videolarda bahsediyorum. Müsait bir yerden Gazze tarafına geçiş yapacağım. Bugün dikkatimi çekti. Geçen haftalarda aşağı katlarda, bodrum katlarda neresi olursa olsun hiç kimsenin namaz kılmasına izin vermiyorlardı. Aynı şekilde buralarda da izin vermiyorlardı. Bu hafta özellikle bayanlara izin vermişler. Hem bu katta bu tür kapalı alanlar hem de aşağı katta bodrumda bütün kapalı alanlar bayanlara tahsis edilmiş. Hatta görevliye dedim ki biz nerede kılacağız dedim. Ya dışarıya çıkacaksın diyor ya da arka tarafa geçeceksin. Burada da bayanlara bir böyle pozitif ayrımcılık yapılmış. Yani Kabe'nin çevresindeki bütün bodrum katlar ve bu zemin kattaki dubalarla çevrili alanların tamamı bayanların hizmetine tahsis edilmiş. Bu katta da gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyesi olanlar, engelli kardeşlerimiz tavaflarını burada yapıyorlar.
Şurası da Abdülaziz kapısı. Buradan Zemzem Tower'ın ön tarafına çıkış yapılıyor. Bu kapı hemen Ramazan'ın ilk haftası açıldı. Daha önce inşaat halindeydi. Buradan da aşağıdan merdivenlerle metaf alanına geçiş yapılıyor. Daha önce şuradan karşıdan giriş yapıyorduk. Kapı inşaat olduğu için. Şimdi orası sadece çıkışa tahsis edilmiş durumda. Şimdi hafif yarım tavaf eder vaziyette çıkışa doğru ilerliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki tavan süslemeleri tamamlanma aşamasında. Avizerler takılacak ve sadece bu kolonlar kaldı. Onlar da zannediyorum yavaş yavaş kapatacaklar. İnşaat görüntüsü Kabe'den temizlenmiş olacak. Bu kısım cenazelerin kabul edildiği yer. Cenazeler buraya getiriliyor ve burada namazlar kılınıyor. Sadece yakınları buraya alınıyor. Cenazeler burada namazlar kılınıp daha sonra cenaze arabalarıyla defnedilmek üzere Cennetül Mala'ya götürüyorlar. Cennetül Mala diyorum. Bizim Türkiye'de isim Cennetül Mualla'ya dönüşmüş. Orijinal adı Cennetül Mala, yani Mekke'nin yukarı kesimi manasına geliyor. Evet, tavaf alanı gördüğünüz gibi Bidayetül Tavaf diyor. Yeşil ışıklar orada. Bu kat da buradan başlıyor. Aşağıdan da tavafı bitiren kardeşlerimiz buraya say alanına geliyorlar. Akşam vakti olduğu gibi yine kalabalık say alanı. Biz de şuradan yavaş yavaş say alanına girmeden Safa tepesinin dibinden çıkış yapacağız. Arka tarafa geçiş yapmış olacağız. Evet, karşımızda Safa tepesi. Sayın başlangıç noktası. Safa Mervesi bir başka götürür insanı aşkayla galiba ilahinin sözleri. Gerçekten insanın tüylerini diken diken ediyor.
Evet, gördüğünüz gibi çıkışta kalabalık. Bir yandan teravih namazını bitirenler, bir yandan sa'yı tamamlayanlar burada çıkış yapıyorlar. Aynı şekilde say alanı da aşırı kalabalık. Abi selam yine yeter. Ha yeter.
يعني فهمتي ولا شنو اللي عندك الحاجة؟
Aşırı yoğun bir kalabalık var. Bir yandan tekerlekli sandalyeli engelliler girmeye ve çıkmaya çalışırken bir yandan da normal kimseler çıkış yapmaya çalışıyor veyahut da buradan girmeye çalışıyorlar. Bu da ister istemez burada bir yoğunluk oluşturuyor. Evet, o tarafa gidiş kapatılmış. İleriye gidip ileriden geleceğiz. Merhaba, nasılsın? Gözleri yaşlanmış. Çok ağlamış galiba.
وين كدي؟
Evet, bileydim Abdülaziz kapısından çıkardım. Bu da bir ders oldu. Şimdi öbür tarafa gidip tekrar bu tarafa gelmek zorunda kalacağız. Ya da şuradan duvarların arasından geçmeye çalışayım, açık bir duvar bulabilirsem. Evet, gördüğünüz gibi kalabalık olduğu gibi teravih namazı çıkışı otellerine gidiyor. Burası Kraliyet Sarayı ile Mescid-i Haram'ın arasındaki yol.
Mescid-i Nebevi'den daha fazla kalabalık var Kabe-i Muazzama'da. Ramazan'dan dolayı aşırı bir izdiham var. Bu köprünün altında da zemzem doldurma yerleri var. Evlerine, otellerine zemzem götürmek isteyenler buradaki çeşmelerden zemzemleri doldurup götürüyorlar. Sol taraf Babüsselam girişi. Peygamber Efendimizin de giriş yaptığı kapı. Buradan bodrum kata iniliyor ve oradan tavaf alanına ulaşılıyor.
نطلع من هنا على طول.
Sürekli dua ediyorum. Rabbim inşallah bu nimetleri size de ailelerinizle birlikte yaşatır. Çoluk çocuk. Rabbim tüm sevdiklerinizle birlikte sizi de en kısa zamanda misafir eyler. İnşallah Rabbim en kısa zamanda beni de aileme kavuşturur. 6 ay oldu. Henüz bir türlü vize alamadık. Bakalım yarın tekrar başvuru yapacağım. İnşallah Rabbim dualarımıza icabet eyler. Vardır bunda da bir hayır. Rabbim bize daha hayırlı, güzel bir şeyler ihsan edecektir. Boynumuz ona kıldan ince. Bu Ramazan'ı onlarla birlikte yaşamak arzusundaydık. Ailecek ilk Ramazanımız olacaktı. Geçen yıl bir nebze yaşadık sadece namaz kılarak. Çocuklarımız gelememişti. Bu yıl çocuklarımızı da getirme arzusundaydık. Ama maalesef olmadı. Çok denememe rağmen, çok vize başvurusu yapmama rağmen iki ülke arasındaki ilişkilerden kaynaklı olarak vizelerimiz bir türlü onaylanmıyor. Sadece umre izinleri verildi şu an için. Diğer işlemler hala ağırdan devam ediyor. Bürokrasi biraz gevşerse hep birlikte burada yaşayan Türkler olarak memnun kalacağız. Zaman zaman bazı kardeşlerimiz hocam orada nasıl yaşanıyor deniyor. Burada yaşamak için öncelikle buradan bir kefil bulmak zorundasınız. Buraya işçi olarak geliyorsunuz. Bir Arap vatandaşı size kefil oluyor ve ona yıllık kefalet parası ödüyorsunuz. Bu yaklaşık 10.000 riyalle denk geliyor. En az asgari 10.000 riyali buluyor. İş yeri sahipleri ise iş ve işlemleri onların üzerinden yürüttükleri için onlar daha fazla ücret ödüyorlar bu tür kefillere. Öyle ben orada yaşamak istiyorumla olmuyor maalesef. Bir de 2017'de yabancıların istihdamını azaltmaya yönelik yabancılara uygulanan ağır vergilerden dolayı çok fazla dönen de var. Sadece bizim vatandaşlarımız değil, birçok ülke vatandaşı da ülkeden ayrılmak zorunda kaldı. Çünkü çok ağır vergiler var. İki kişilik bir ailenin masrafı Sadece oturum masrafları 15-20 bin riyali buluyor. Bu kişinin geçimini de içlerine korsanız aylık 7-8 bin riyalde en az aşağı o tutar. Dolayısıyla 80-90 bin riyali bir kere kazanmanız gerekiyor burada. Hem kendiniz kazanacaksınız hem de o masrafları karşılayacaksınız. O yüzden biraz zor. Yani gidip de dönmek isteyenler de var. Tamamen bu ağır yüklerden dolayı mecburen 30 yıl, 40 yıl, 20 yıl burada çalışıp da ülkemize de dönen kardeşlerimiz var. Burada mobilya sektöründe olsun, restoran sektöründe olsun, berber hizmetlerinde olsun. Medine'de yine çok sayıda hurma bahçesi işleten kardeşimiz var. Yine bu otellerde hediyelik eşya satan çok fazla kardeşimiz var. Onlar hepsi hemen hemen çoğu ülkeye dönmek zorunda kaldı. Tekrar gelmenin yollarını arıyorlar. Bir kısmı burada çok zorlu koşullarda dayandı diyelim, borçlandı. Çünkü biliyorsunuz her yer kapalıydı. Buraya Umre ziyaret için kimse gelmezse bu sektörden ekmek yiyen herkes sıkıntı yaşadı. Büyük borçlar altına girerek, büyük fedakarlık ederek burada kalmanın yollarına baktılar. Ama bıçak kemiğe dayanmış durumdaydı. İnşallah bundan sonra biraz daha açılır ve herkes rahatlar. Sadece Türkiye'de değil, burada da gerçekten geçim şartları zor. Yani 10 bin riyalin altında alan bir kimsenin rahat geçim imkanı zor. Yabancı işçiler burada Tayland'dan olsun, Bangladeş'ten olsun, Filipinler'den olsun şirketler tarafından ev hizmetlerinde, iş yerlerinde getirilip çalıştırıyorlar. 1500-2000 riyal gibi çok düşük rakamlara çalıştırıyorlar. Hatta 1300-1400'e bile çalışan var. Onlar da kendi ülkelerindeki kurdan dolayı burada kazandıkları iyi bir meblağ ettiği için bir kısmı 3-5 sene dayanıyor. Daha sonra da ülkelerine dönmek zorunda kalıyor ya da birçoğu ailesi ülkesinde, kendisi burada yaşamak zorunda kalıyor. Öyle de bir durum var. Yani burada herkes iyi kazanmıyor. Evet, bu taraf Gazze garajı çıkışı.
İkindi vakti videoda da belirttim. Gerçi şu an saat 10.30, hala o video yüklenmedi. Mescid-i Nebevi'de olduğu gibi videoları rahat yükleyemiyorum. Çünkü harem aşırı kalabalık olduğu için internet altyapısı çöküyor. Artık gece saatlerinde, yarın gündüz bugünkü görüntüleri yüklemiş olacağım. Mekke'den ancak bu kadar aktarabiliyoruz görüntüleri. Ya da Mescid-i Haram'dan biraz uzaklaşmam gerekiyor görüntüleri yükleyebilmem için. Sol taraftan kapalı mescit tarafından bir yandan çıkış var. Burası da Mescid-i Haram'ın içerisinde çıkanlarla dolu. Şimdilik bu gecelik Mekke-i Mükerreme'den hepinize hayırlı geceler diliyorum. Videoları izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim. İzleme aşamasında olup da kanala abone olmayan kardeşlerimiz varsa onlardan da abone ol butonuna tıklamalarını rica ediyorum. Yine görüntülü izleyen kardeşlerimizden de beğen butonuna basarlarsa daha çok kardeşimizin önüne düşmüş olur bu videolar. Görüntüleme oranları gayet güzel ama beğeni oranları düşük. Ondan dolayı beğen butonuna da basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
تعال ارجع كافي.